Evet arkadaşlar, bugün sizlere Macrokey'de en iyi yani Electroblobs Wizardry'de en iyi kodları göstereceğim. Yani Macrokey ve Electroblobs Wizardry modu nasıl kullanılır ve nasıl el hareketi yapılır onu göstereceğim. İlk olarak ben bunları sileyim. Bakın. Siliyorum bakın. Sizin gözünüzün önünde siliyorum. Ve Steve'e dönüşüyorum. Dönüştüm, tamamdır. Steve oldum. Şimdi bugün nasıl yapılır onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, neyse geçelim hemen video. Şimdi ilk olarak el hareketi nasıl yapılır? İlk olarak arkadaşlar Blockbuster'a gelip buradan dostlarım bakın aşağı iniyorsun. Bakın buradan aşağı inin inin inin. Bakın burada Models ES var. Buradan bunu seçin dostlarım. Sonra Acquire deyin eğer kurduysanız. Sonra bakın burada bunun aynısı gelecek. Buna bir kere tıklayıp sonra bunu paste ediyorsunuz. Bakın buraya geldi. Arkadaşlar buna edit deyip materials'ten pick skin. Sonra bakın burada B.A var. Bakın. Buna basıp buradan Alex'e basıyoruz. Sonra arkadaşlar bakın siz istediğiniz skin'i yapabilirsiniz. Ben direkt yani Bobby yeni skin ne demeyeyim de Bobby'nin eskiden giydiği bir şey diyelim. Left arm'a tıklayıp arkadaşlar buradan bakın. Dostlarım left arm'a tıklayıp bekleyin. Left arm'a tıklayıp arkadaşlar buradan bakın. Şurayı var ya buraya. Buraya buradan dostlarım yani 90 yapıyorsunuz. Bakın el hareketi. Sonra right arm'a gidip right arm'a da buradan 90 yapıyorsunuz. Arkadaşlar ben tabii ki de skin'i bunu yapmayacağım ama siz istediğinizi ayarlayabilirsiniz. Ben Bobby'nin yani yeni skin demeyeyim de burada damat boralı falan var. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Mesela ben buradan bunu seçelim. Hatta bu da olur arkadaşlar. Bilmiyorum. Bobby'nin böyle şöyle skin'i var da. Biz onu yapalım. Tamam. Şimdi yaptık. Tuş atamak istiyoruz değil mi? Arkadaşlar şimdi tuş atamak için bakın. Şurada Monop Setting yazan bir yer var. Buna tıklayın. Bakın şu an ben sana. Sonra buradan arkadaşlar bir tuş atayım. Mesela ne tuş olur? Mesela arkadaşlar ne. Zaten ben burada böyle tuş yapmıştım. Şöyle atalım. Acquire'ye basıyorsun. Create bastıktan sonra işim bakın. Pardon arkadaşlar. İşimiz bitmedi. Bu da vardı. Şimdi buradan direkt Materials'dan Pardon arkadaşlar, yanlışlıkla şey yaptım, bekleyin. Hemen buradan seçip buradan Morph Setting'e tıklayıp buradan tuş atıyorsun. Equary'e basıp buradan çıkıyorsunuz. Sonra dostlarım dönüşüyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi el hareketiniz hazır. O tuşa bastıktan sonra el hareketi yapıyorsunuz. Peki ben abi tuşlara nasıl erişeceğim? Senin gibi nasıl el hareketi yaparak tuşlara erişeceğim? Bunu size göstereceğim. Şimdi ilk olarak yapmanız gereken şey ya oyunun içindeyken buradan K tuşuna basmanız ya da arkadaşlar yani ESC'deyken arkadaşlar yanlışlıkla sunucudan çıktım, bekleyin ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla sunucuya elim çarptı. Neyse şimdi ya oyunun içindeyken K tuşuna basın ya da bakın ESC'deyken burada layer yazan yer var. Burada layer bir şey yazıyor. Layer Master yazıyor. Buna sol tıklayın arkadaşlar. He işte pardon, sağ tıklayın. Buna buradan dostlarım sağ tıklayın. Bakın sonra böyle giriyorsunuz. En kolayı siz istediğiniz gibi yapın işte arkadaşlar. Ama bence en kolay arkadaşlar K tuşuna basmanız. Neyse işte K tuşuna bastıktan sonra böyle böyle araştıracak. Eğer açılmazsa siz ESC'den şuradaki ESC yazan kısma tıklayıp oradan Layer Master'ı seçeceksiniz. Bakın burada zaten yazıyor. Arkadaşlar şimdi bakın. Bakın ben burada böyle tuşlara şey işte yani komutlar atamışım. Burada da tuşlarla atanmış. Şimdi bizim yapmamız gereken şey mesela kendimize şimşek çarptırmak istiyoruz. Ya da baktığımız yere şimşek çarptırmak istiyoruz. Arkadaşlar eğer baktığınız yere şimşek çarptırmak istiyorsanız bakın şu komutu yazın. Bakın bu komutu yazın.
Summon. Needed. C.
Pardon.
C B O B Y.
Arkadaşlar açıklamada vereceğim modu indirin. Bakın mesela bunun ev 2'si de var.
B 2.
Arkadaşlar bakın en sevdiğim şey ev 2. Arkadaşlar bakın burada Bobby yazan yeri eğer ki V2 yaparsanız ne olur sizce?
2. T-Man.
Tabii ki arkadaşlar bu olur. Bakın arkadaşlar şu an şimşek tuşuna basıyorum. Ve bakın patlıyor. Değil mi? Her yer ulti oluyor arkadaşlar. Bu ulti arkadaşlar. Bobby 1545 ulti. Baktığın yere Bobby 1545 ultisi atıyor ya. Bu modu arkadaşlar açıklamada vereceğim ben.
Bakın full şu anda şimşekler yağıyor. Eminim şimşekler yağıyor. Neyse biz hemen bunu normale çekelim. Bobby E2'yi direktmen düzeltelim.
T-Mam.
Tamam şimdi. Ne yapsak? Acaba ne yapsak arkadaşlar? Şimdi yapacağımız şey ise ben kendimi nasıl yani böyle kendimi uçurmak istiyorum mesela. Yani bu şekilde böyle kendimi el hareketi yapıp uçurmak istiyorum. Uçurmak istiyorsanız bakın şu K tuşuna bastıktan sonra bunu yazın. Bakın Effect etc Levitation 1.4. Arkadaşlar bu Levitation miymiş? Bekle bakayım. Tamam, Levitation'mış. <sighs> Neyse şimdi dostlarım. Bakın. Mesela kendime şimşek çarptırayım. El hareketi yapıp kendime şimşek çarptıracağım. Bakın el hareketi yapıp kendime şimşek çarptırıyorum. Dostlarım el hareketi yaparak böyle kendime giderken şimşek çarptırıyorum. Dostlarım yani bu şekilde el hareketi yaparak arkadaşlar şimdi normalde bakın normalde videomuz bu kadar olacaktı, tamam mı? Ama arkadaşlar benim Pearl Ev 3'ten indirdiğim modlar vardı. Size o modları tanıtmak istiyorum. Şimdi hemen envantere gelelim. Burada da atanmış tuşlar var bakın. Şurada benim böyle bir sürü modum var bakın. Böyle bir sürü modum var. Burada Stone Converter var mesela. Sonra arkadaşlar bakın buradan kollara gelelim. Burada böyle bir sürü Pearl Studios kolları var. Bakın hepsini alalım, deneyelim. Mesela Chris 1545 kolu alalım. Robotik kolu alalım. Earl 1545 kolu alalım ve 52313 kolunu alalım. Şimdi arkadaşlar ilk olarak hangisine bakalım? İlk olarak buna bakalım değil mi? Arkadaşlar eğer ki bu kolu aldıktan sonra N tuşuna basarsanız bakın bu şekilde oluyor.
Bakın tuşlarda bunun böyle bir sürü özel gücü de var. Bakın dostlarım. Mesela daha fazlasına bakalım mı? Bakın bunda bu kadar. Bunun komutu da bu zaten arkadaşlar. Bunun komutu bakın şu. Bunu mesela çağırıyorsunuz ya.
O B B Y B 2.
Bakın arkadaşlar, onun kodu bu. Açıklamada vereceğim modu indirerek yapabilirsiniz. Mesela arkadaşlar. Mesela şimdi Iceman koluna geçelim. Bakın el hareketi yaparak bir şey atıyor. El hareketi yaparak bir şey atıyor. Mesela Fallen kolu var burada. Fallen'a çevir, Fallen düşür. Ben şu an onlar yok olduğu için. Mesela bakın el hareketi yaparak mesela el hareketi yapıyorum şu anda. Robotik kol var burası. Bakın bunun yıldırım var mesela. Yıldırım yok. Ben burada hangi tuş atıyormuşum? E tuşu. Neyse. Bakın burada Earl 15 45 kolu var. Mesela yamult, M, blow, yok et, ıslık, kafes, patlat, ne mesela. Böyle şeyler var. Mesela patlat ne. Bakın bu şekilde 523 13 kolu var. Bakın mesela bu 523 13 koluyla daha fazla arkadaşlar hemen bekleyin, hemen geliyorum. Arkadaşlar hemen geldim. 523 13 kolunda mesela uçurma var. Bakın baktığın kişi uçurma. El hareketi yaparak baktığınız yani el hareketi yapmıyorsunuz da. Ben mesela el hareketi, el hareketi, el hareketi, el hareketi yaparak uçurdum mesela. Diyelim şimdi. Videomuz bu kadardı. Eğer ki beğendiyseniz abone olup like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. O zaman bay bay.